Hatay Valiliği, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Tarım İl Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği çiftçiyi destekleme projesi kapsamında zeytin hasat makinesi, süt sağım makinesi dağıtım projesi burada toplanmış bulunmaktayız. Bu amaçla ilçemizde 10 tane çiftçimize zeytin hasat seti, 5 çiftçimize de süt sağım makinesi teslim edilecektir.
Şu an için işçilerin de yüksek, yani yevmiyelerin yüksek olmasından dolayı bu zeytin hasat makineleri çok işimize yarayacağını düşünüyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz, Mehmet Öntürk Başkanımıza, böyle bir projeyi bize sunduğu için. Elimizden geldiğince ülkemize katkısı olacak şekilde bu makineyi kullanmaya çalışacağız.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sağladılar, bize yardımcı oldular. Bayanlarımız zaten böyle şeyleri bekliyorlar. Hepsine teşekkür ederiz. Biz de böyle kalkınıyoruz yani. Bir şeyle başladık, inekle. Ve bir de kolaylık oldu. Tek sağım zor oluyordu. Şimdi çift sağım daha güzel olacak. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Güzel, Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Bizler için, bizleri düşündüğü için teşekkürler. Daha sağlıklı, daha hijyenik, daha güzel. Eskiden elde sağılırdı, şimdi makineyle çift sağım çok güzel yani. Büyükşehir Belediyesi'ne bizleri düşündüğü için çok teşekkürler.